17. gün Cuma gün buradan saat 11'de çıkıyoruz. Evi 40 Yasin okudun diye gidiyoruz biz.
Ama kayıp dosyası gibi ele alınan olayın seyri acı bir tesadüfle değişecekti. Kayboluşunun 17. günü acılı anne oğlu bulunur umuduyla okutacağı dua için kapı kapı dolaşıp köyleri davet ederken kestirme olarak kullandığı zeytinlikte oğlunun elbiselerini buldu.
Bir an böyle baktım. Mustafa'nın. Ve eline aldım, çevirdim başında. Mustafa'nın pijaması dedim şimdi. Döndüm, pantolonuna baktım. Tekrar Mustafa'nın. Yamasından tanıyorum gari. Bir parça çeşit yamarda çıkarabilirim. Ben kendim yamarım.
Kanlar içerisindeki elbiselerin yanında bir de kafatası gören anne o anda beyninden vurulmuşa döndü.
Bu yavrumun kellesini kendi elimle kendim buldum. Kendim. Bir şeyi tanıdım. Kafasında bir toparlık oluşunda. Bu benim yavrumun kellesi. Mustafa'mın kellesi dedim. Bu kadar.
İnanılacak bir şekilde değil. Bir hangi bir dostum, hayır hangi bir düşmanım dahi olsa diyorum ben. Benim bu çocuğumun kellesini buraya kesip de atamaz diyorum. Öldürebilir, dövebilir, bıçaklayabilir. Ama bu şekilde hiçbir düşmanım yok yani.
Ne yapacağını bilemez halde son gücüyle kocasına haber verdi. Babadan hemen sonra polisler de olay yerine geldi. Olay yerinde birkaç kemik daha bulunan polisler kemiklerin üzerindeki etlerin bıçak benzeri bir aletle kazındığı tespit edildi. Tüm ilçe şaşkınlık içerisindeyken ve polis soruşturması sürerken olayı aydınlatacak ifade Mustafa'nın her gün işe birlikte gittiği arkadaşından geldi. Olay anında Mustafa'nın yanında olduğunu ama korkusundan bugüne kadar konuşamadığını söyleyen çocuk olayı tüm ayrıntısıyla savcıya şöyle anlatıyordu. Bir süredir Mustafa ile birlikte öğle yemekleri için gittiğimiz lokantanın sahibi Oktay Tayfun Bölge bize iyi davranıyor, sohbet ediyor, hatta yediklerimizden para almıyordu. İlçe merkezinde